Burası çarşı, buradan kimse çıkamaz. Efsaneler ölmez, Metin Ali Feyyaz. Siyah, beyaz, susmaz taraftar. Siyah, beyaz, her yanım Beşiktaş. Fenerbahçe anlamaz, bizim kadar olamaz. Yedi bir yenilen yenilgiye doyamaz. Alevlenir çarşı, hepinize karşı. Bizde mezara kadar Beşiktaş'ın aşkı. Üst üste şampiyonuz, her sene her sene. Yıllardır olamadı şampiyon Fenerbahçe. Burası Kadıköy, buradan çıkış yok. Kadıköy'de pazar var, bizde çarşı yok. Ozan Tufan'ı tanıyor bütün Vodafone. Siyah beyaz Milka gibi sanki Montafon. Alt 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 üst üste güm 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 kırk kere yüz otuz üç maçta şampiyon Fenerbahçe. Her zaman efsane, yanıyor meşale, bekleniyor.